Selam, ben Batuhan. Bugün Roblox'ta nasıl hile yapabileceğinizi göstereceğim. Hadi videoya geçelim. İlk olarak bu yapacağımız hile mobil üzerinden olacak. Bu yüzden bir emülatör kullanacağız. Eğer siz bilgisayardan değil mobilden yapmak istiyorsanız ve bu videoya geldiyseniz aynı işlemleri siz de yapabilirsiniz. Bir sorun olmayacaktır. Ee, öncelikle neden artık emülatörde hile açmayı tavsiye ettiğime gelirsem, geçici çözümlerin çok da bir önemi kalmadı. Bir süre boyunca emülatörlerde daha rahatlıkla hile yapabileceğimizi düşünüyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Ee, şöyle kulaklığımı çıkardım. Öncelikle ben emülatör olarak BlueStacks kullanıyorum. Siz derseniz başka bir şey kullanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında ben BlueStacks'in linkini bıraktım. Ee, dilerseniz onu oradan indirebilirsiniz ya da internetten kendiniz aratıp bulursunuz, size kalmış. BlueStacks'i kurduktan sonra hızlıca bir ayarlar bölümüne gelip küçük çaplı bir kendimize göre bunu düzenlememiz lazım. Ee, bu hile düzenli bir etkisi yok zaten. Sadece optimize anlamında bize faydası olması için. Performans bölümünü kesinlikle düzenlemelisiniz. Ee, C P U bölümünü artık bilgisayarınıza uygun bir şekilde ayarlayın. Ben yüksek F P S istediğim için donması ile ilgili bir problem yaşamak istemiyorum. Bu yüzden bellek ayırmamı maksimum seviyeye, C P U'mu yüksek. Zaten tüm bilgisayarınızı almıyor. Benim otuz iki gigabayt RAM'im var fakat sadece sekizini burada kullanabiliyor. Ee, yanlış hatırlamıyorsam bazı ayarlarla bunlar açılıyordu da o konuda çok bir fikrim yok. Zaten sekiz gigabayt da bana yeter. Sonrasında performans bölümünü kendinize göre ayarladıktan sonra grafikler bölümünü değil, şuradan neredeydi? Göster, heh, göster bölümüne gelip ekran çözünürlüğünü düzenlemeniz lazım. Bunu manzara olarak kullanıyorum. Bu da yine aynı şekilde sizin monitörünüzle alakalı. Şimdi başladığı zaman BlueStacks bin altı yüz x'e dokuz yüz olarak başlıyor ve çok kötü. Görsel anlamda cidden çok kötü. Bunu bin dokuz yüz yirmi bin seksen ya da benim gibi seçebilirsiniz. Hangisi daha çok hoşunuza giderse, görüş anlamında sizi daha rahat ederse diye. Bunu ayarladıktan sonra bir de tekrar geliyoruz ayarlar bölümüne. Ee, şuradan neredeydi? Erişebilirlik bölümüne geliyoruz. Şuradan yazı tipi boyutunu, bunu yine kendinize göre ayarlıyorsunuz. Şöyle geliyoruz. Görüntü boyutu, bunu da yine kendinize göre ayarlıyorsunuz. Ben en büyüklerini seçtim daha iyi olması için. Şimdi bunları neden yaptık? Daha iyi oynayabilmeniz için, hani sonuçta siz hileyi açtıktan sonra oyunda vakit geçireceksiniz. E, görüntü anlamında problem yaşamazsanız sizin için çok daha iyi olacak. Şimdi Google tarayıcınıza giriyorsunuz ve hidrojen yazıyorsunuz. Zaten Mobile Exploit sayfası çıkıyor. Birazcık aşağı iniyorsunuz. Ben kendi web sitemden tabii bunu yükleyeceğim kendi web siteme de. Ama ben size açıklamaya direkt link verdim. Bunun ana sebebi çok hızlı güncelleniyor. Siz benim web sitemdeki e, şeyi A P I, A P K'yı indirirseniz güncellenmemiş hali olabilir, sıkıntı yaşarsınız. Biz onu bir tık delayla güncelleyebiliyoruz bazen. Ben siz problem yaşamayın diye direkt bu web sitesinin linkini açıklamalar kısmına bıraktım. Şimdi buradan yükle diyoruz. Şuraya basıyoruz. Bizi başka bir yere atıyor. Şu an son versiyonu buymuş. Versiyon yetmiş yedi. Azıcık aşağı indikten sonra şurada tatlış bir bölge var. Burada dilerseniz Mac, Windows daha gelmemiş. Android bölümünü indireceğiz. Biz şu an Android kullanıyoruz. Buradan yükle dedim. Ve evet, burada tekrar indir. Bana diyor zaten bunu indirdin, niye tekrar indiriyorsun? Ben yine indir diyeceğim. Şöyle detaylar bölümüne geldikten sonra şunu kapatabilirim. İndirmek istemiyorum. Şu an benim A P K'm bu. A P K'yı indirdikten sonra çalıştıracağız.
Hızlıca böyle bizi bir yükleyici atacak. Şöyle ben hatta şunu bir tık büyüteyim. Ve uygulama yüklendi çok hızlı bir şekilde. Burada Roblox'u aç diyeceğiz. Ee, Roblox'u açtığım zaman bir hesabımız olmayacağı için kendi hesabınıza girebilirsiniz. Şimdi burada iki tane mükemmel soru geliyor bana. Batuhan kendi hesabımı gireyim mi, problem olur mu? Hiçbir fikrim yok. O yüzden size şimdi kendi hesabınızda girin dersem ve hesabınızda bir şey olursa suçlusu ben olurum. O yüzden ben ona bir şey diyemiyorum. Ben zaten sıfırdan hesap oluşturuyorum. Roblox hesabımı durmadan hile açtığım için farklı hesaplar kullanıyorum. Şöyle yapayım ya da ananı sikeyim byfron yaptığım zaman şifreyi de bir iki üç dört. En son böyle bir video çektiğimde çalmıştınız hesabı. Lütfen çalmayın. <laughs> Benim için çok önemli. Şöyle bir sonra da D yazayım, tamamdır. Erkek yaptım. Yaptım. Konuşamadım da birazcık. Süper bir nickname'le hızlıca oyuna çalıştırdık. Şimdi e, birazdan göstereceğim fakat bazen bazı oyunlarda update hatası alacaksınız oyuna girdiğiniz zaman. Bu her oyun için geçerli değil. Ama mesela Blade Ball'da bu problemi yaşarsınız. Yani her oyunda çalışmayabiliyor exploit. Bu da maalesef imkanlar diyelim. Ben şimdilik Blox Fruits'te hilemi çalıştıracağım. O yüzden hızlıca geliyorum. Şuna tıklıyorum ve oyuna giriş yapıyoruz. Oyuna giriş yaptığınız zaman e, direkt otomatik olarak exploit'iniz çalışacak. E, başlangıç olarak ilk açışınızda belki bir otuz saniyeye yakın bir indirme yapabilir. Bir açılmayabilir. Bu gayet normal. Bunda bir problem yok. Şöyle hızlıca açılsın oyunumuz. Oba deniz üstü köpür diye girdik ama <laughs> olmadı. Gördüğünüz gibi hidrojen geldi ve dedi ki bir key. Bir tane key ihtiyacımız var. Şimdi buradan get key butonuna basacağız. Şöyle gelelim. Get key butonuna bastığınız zaman key'iniz gelecek. Gidip tarayıcınıza yapıştıracaksınız ve key alacaksınız. Ben mobilden key almakla üşendiğim için bilgisayardan hızlıca key alıp geleceğim. Key'imi kopyaladım ve geldim. Şimdi key yapıştırma bölümü birazcık can sıkıcı olabiliyor. Ee, bilgisayardan kullanıyorsanız şu copy bölümü C T R L V'niz çalışmadığı için olmuyor. Ee, şuraya birazcık basılı tutarsanız yapıştır butonu gelecek. Birazcık daha basit olur. Bunu ben az önce fark ettim. <laughs> Elimde mal gibi yazıyordum çünkü. Ee, mobil konuda hiçbir fikrim yok. Çok cahilim. Hızlıca bir devam et dedik veya başlatıyoruz. Mükemmel bir menü geldi. Şu sağda da sol üstte de alanı sikim byfron yazıyor. Mükemmel bir nickname. Şu bölüm exploit'imizin e, scriptlere girebileceğimiz yeri. Şurada ayarlar bölümü falan filan var da ben çok umursamıyorum şu an. Buraya geldik. Script'imizi kopyalamamız lazım. Ben şimdi bu hilede, yani bu oyunda çalıştırabilecek bir hile buldum zaten. Şimdi script'i kopyaladık ve buraya geldik, değil mi? Tıkladınız ve sayfa gitti. Böyle girmiyoruz. Şuradan clear bölümüne basacağız ve içeriği temizleyeceğiz. Clear bölümüne bastıktan sonra şurada load diyor, bak yükle diyoruz. Hop. Kopyaladığımızı buraya yapıştırdık hızlıca. Öbür türlü buraya basılı tuttuğunuzda yapıştırma seçeneği gelmiyor. C T R L V de gelmiyor. Haliyle script'i yazmak çok zor.
Bunu hallettikten sonra bir kez execute butonuna basacağız. Daha belki ikinci kez de basabiliriz. <laughs> Sonrasında ise şuna bastığım zaman hilenin gelip gelmediğine bakalım. Şu an yükleniyor. O yüzden gördüğünüz gibi direkt olarak geldi. Şimdi ha, o, o, what the hell bro, ne oluyor? Hareket etmek <laughs> çok saçma bir ucube gibiyim şu an var ya. Bu arada menüyü tekrar aktif etmek isterseniz şurayı çekmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi hilemiz çalıştı. Roblox'taki çoğu oyunda bu sayede artık hile yapabilirsiniz. Ben de bundan sonra mobili tercih edeceğim. Ee, daha çok işinize yarayacaktır. Şöyle menüyü falan tanıtırsam da gayet basit. Türkçe değil galiba. Tayca mı lan bu? Oğlum ne alaka ya? Tayca. Güzel. Tamam peki. Hemen hemen böyleydi. Gösterebileceğim pek de fazla bir şey yok. Zaten gayet basit. Ama çok ısrar ederseniz hani işte ise bilgisayarda bir hile açalım derseniz ben geçici birkaç çözümle alakalı bir video çekebilirim. Ek olarak başka bir probleminiz olursa Discord sunucumdan yardım alabilmeniz mümkün ama zor. Çünkü şu aralar ne ben ne de moderatörler pek de aktif değil. Yine de kullanıcılar kendi aralarında yardımcı olabilirler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için YouTube kanalıma göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet. Bay bay.